ProofMoto Konfor Sele iki parça. Genelde vitesli motorlar iki parça olur. İpli konfor sele montajı. İlk önce ipi gevşetiyorsunuz ve kılıfın gerginliğini boşaltıyorsunuz. Örnek koltuğumuz MT25, NK250'den Pulsar'a kadar birçok modelimiz yine bu şekilde takılmaktadır. İlk önce sivri uçlarını takıyoruz. Sivri uçları tamamen oturmak zorunda. Daha sonrasında koltuğu bu şekilde yanlarını ters çevirip parmaklarımızla geriye çekiyoruz ve koltuğu ortalıyoruz. Arka tarafını tutturup yanlarına atıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra da yan kısımlarını takıyoruz. Ve gerilmesi için buradaki iplerden ipleri gelen yönün tersine çekmeyecek şekilde geriyoruz. Gerdikten sonra da bağlıyoruz. Düğüm atmamaya çalışın. Tekrardan açmanız kolay olsun diye. Daha sonrasında uç kısımları biraz ileri çekip kırışıkları düzeltebilirsiniz. Gevşek olduğunu düşünürseniz tekrardan sıkabilirsiniz. Üzerinize oturduğunda biraz daha şeklini alacaktır. Bunları tekrardan içeriye atarak ürünü germeniz gerekiyor. Artçı selesi de yine aynı şekilde iplerini çözüyoruz. Seleyi boşaltıyoruz. İlk önce ön tarafını bu şekilde takıyoruz. Yine arka tarafını ilk önce kılıfı ters çevirerek ortalayarak geri çekiyoruz ve yanlarını takıyoruz. Daha sonrasında da iplerimizle ürünü gereceğiz.
İpler yine aynı istikamette. Gerdiğinizde bakın gerdikçe küçülecektir. Gerdikten sonra da ürünü bağlıyorsunuz. Yine bu da aynı şekilde üzerine oturdukça şekil alacaktır. Şekil aldıktan sonra biraz daha iyi tutması isterseniz tekrardan çıkartıp germelisiniz. MT25 R25 koltuğu.